Hayırlı olsun. Buyurun geçin siz. Gel bakayım.
Türkiye on dört Mayıs'ta seçime gidiyor. Siyasi partiler seçim çalışmalarına hız verdi. Milletvekilliği aday adaylığı için başvurular başladı. AK Parti'de milletvekilliği aday adaylığı başvuruları on üç Mart itibarıyla başladı. Başvuru yapacakların belirlenecek asgari tutarı AFAD'ın deprem yardım hesaplarına bağış olarak yatırması gerekiyor. C H P milletvekilliği genel seçimleri için aday adaylığı başvurusu da başladı ve yirmi Mart'a kadar sürecek. otuz bin lira olarak belirlenen başvuru için kadınlar, gençler ve yüzde kırk veya üzeri engeli bulunanlar on beş bin lira ödeyecek. Malatya, Osmaniye, Kahramanmaraş, Gaziantep, Adıyaman ve Hatay'da başvuru yapacak aday adaylarından ücret alınmayacak. yirmi Mart'ta sona erecek başvurular için aday adaylarından ayrıca üçer bin lirada dosya ücreti alınacak. M H P'de ise milletvekili aday adaylığı başvuruları on dört Mart'ta başlayıp yirmi bir Mart'ta sona erecek. Genel merkezde hazırlıklar tamamlandı, müracaat formları basıldı. Aday adayları M H P Genel Merkezi Seçim İşleri Kayıt Kabul Birimine şahsen ve belgelerin aslıyla müracaat edebilecek. Başvuru ücreti olarak adaylardan üç bin lira alınacak. yüzde kırk veya üstü engelli olanlardansa aidat alınmayacak. Adaylar merkezi yoklamayla belirlenecek.